Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Adana Demirspor, Süper Lig'de yaşadığı altı maçlık kayıp serisi ve sadece bir puanla lig tarihindeki en düşük sayıda kalan sezonunu geçiriyor. Bu da onların maçı kazanma ihtimalini düşürüyor. Ayrıca, evinde oynadığı müsabakalarda da çok sayıda gol yiyerek savunma zafiyetini ortaya koyuyor. Diğer yandan Samsunspor, deplasmanda oynadığı son üç Süper Lig maçını gol yemeden kazanmayı başardı. Bu da onların yüksek bir savunma performansı sergilendiğini gösteriyor. Bununla birlikte, Samsunspor'un toplam gol sayısına bakıldığında, bu maçta gol atmaları da beklenebilir. Sonuç olarak, takımların mevcut performansları ve istatistikleri göz önüne alındığında, Samsunspor'un maçı kazanma ihtimalinin yüksek olduğu sonucuna ulaşılabilir. Tahmin M S iki oran bir nokta elli iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.